Herkese yeni bir vlogdan selamlar. İlk defa böyle dışarıda yürürken vlog çekmeye başladım. O yüzden birazcık gergin olabilirim. Şimdi bugünkü planımız şu. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Onun sebebi de ne yapacağımı bilmemekti. Yani karar verememiştim devam edeyim mi etmeyeyim mi falan. Ama etmeye karar verdim. Şimdi de bugün şey bir işte alışveriş merkezine gideceğim. Biraz böyle işte gezeceğim. Bir şeyler almam gerekiyor falan. Öyle yani sizi de yanımda götürmek istedim. Şu an Porland'dayız ve çok güzel, çok tatlı şeyler var burada. Size de zaten gösteriyorum. Şunların tatlışlığına bakar mısınız? Ya çok tatlı. Herkese yeniden selamlar. Ben az önce eve geldim. Gerçekten çok yoruldum çünkü bayağı bir gezdim. Ya bir de insan böyle uzun zaman dışarı çıkmayınca ve sonra birden dışarı çıkınca haliyle çok geziyor. Ya da böyle ım, önceki günler çok fazla gezmediğim için şu an birden çok gezdim ve çok yoruldum ve çok acıktım. Şimdi size böyle birkaç tane böyle bir, bir şeyler aldım. Onları göstermek istiyorum. Önce şu mükemmel tabakla başlayacağım. <laughs> Ya gerçekten çok tatlışko değil mi?
Tatlışko ne ya?
Çok tatlı bir tabak değil mi? Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Bunu şeyden aldık, Porland'dan aldık. Zaten Görmüşsünüzdür. Yani gösteriyordum bunları. Ve orada gezerken oradaki bir mağaza görevlisi baya böyle bizim peşimize takıldı falan, yani bizi takip etti. Gereksiz hareketlerde bulundu, anlamadım. Böyle gözü üzerimizdeydi. Çok fazla çekmedim. Yani çeksem ne olacak hani anlamadım. Büyük ihtimal e, çektiğim için bazı şeylerin videosunu. O yüzden böyle peşimize takıldı. Neyse şimdi gelelim Penti'den aldıklarıma. Hemen göstereceğim. Şöyle bir penti poşetiyle. Poşeti neden gösterdim bilmiyorum ama çok güzel bir pijama takımı aldım. Hazır mısınız? Böyle çok tatlı bir pijama takımı aldım. İndirimdeydi zaten. Normalde yüz doksan lira ama ben yüz yirmi liraya aldım. Ee, normalde small giyiyorum bu arada ama kalmamış. O yüzden medium aldım ben de. Böyle işte tekrar göstereyim. Tatlı böyle. Yılbaşında bunu giyeceğim. Böyle mis gibi ee, evde oturacağım. Çayımı kahvemi içeceğim. Zaten başka nereye gidebiliriz ki? Evde olmazsam nerede olabilirim yani işte. Boş yapıyorum şu an. Evet, bir de, bir de ne aldım biliyor musunuz? Bir de şöyle bir iki tane çorap aldım. Hadi bunları açalım, birlikte bakalım şimdi. Bunu nasıl açıyoruz? Dedim ki hazır pijama takımı almışım. Neden çorap da almayayım? Yani ne alaka değil mi ikisi? <laughs> Yani pijama takımım böyle yılbaşı temalı gibi ya. Çoraplarım da öyle olsun istedim. Böyle ikisi uyumlu olsun istedim. O yüzden aldım ama ben bunu açamıyorum şu an. Elime yapıştı bant. Evet, bakın. Böyle. Aslında bunu çok beğenmedim. Ben diğeri için aldım daha çok. Şöyle göstereyim. Böyle kıpkırmızıya çok hoşuma gitti böyle kırmızı olması. Hayır, normal düz kırmızı bir çorap aslında ama niye bu kadar hoşuma gitti hiçbir fikrim yok. Sadece hoşuma gitti, beğendim yani. Onun dışında başka ne aldım? Başka Penti'den bir şey almadım. Bir de Yves Rocher'den bir şey aldım ve benim Yves Rocher kartım yoktu. Dediler ki size kart çıkartalım. Kart çıkartınca yanında böyle e, küçük bir hediye veriyorlarmış. Deneme boyutunda bir şeyler veriyorlarmış. Şimdi onlara birlikte bakacağız. Ben de ne verdiklerini bilmiyorum. Böyle kart çıkardım. Çok bir özelliği yok. Böyle bir sadece bir tane lip balm almak için girmiştim aslında. Çünkü benim dudaklarım çok fazla kuruyor. Ve şu an elimdeki nemlendiriciler de pek yeterli olmuyor dudağımı nemlendirmek için. Aslında Blistex çok iyi. Yani herkes çok beğeniyor, seviyor ki ben de yıllardır Blistex kullanıyorum ama nedense şey yani artık böyle bir ım, işe yaramamaya başladı cidden dudaklarım çünkü felaket kuruyor. Şimdi e, bakalım bize ne vermişler. Bakalım bunun içinden ne çıkacak.
Şey, kutu açılımı. <laughs> Ama kutu değil bu işte. Öyle bir şey de var. Açmaya çalışıyorum şu an.
Açılsana evladım.
Aha, açtım. Büyük ihtimal şu şeylerden verdiler. Bakıyoruz şimdi, göreceğiz. Evet, bu Yves Rocher'in bilindik bir serisi zaten. Sebo Vegetal her neyse. Bunun bir yüz temizleme jelini vermişler. Bir de kremini vermişler. Ben bunları kullanacağım. Bakalım güzel mi değil mi? Eğer beğenirsem giderim tam boyunu alırım yani. Öyle. Şu an şey kullanıyorum. La Roche-Posay'in yüz temizleme jeliyle onun Effaclar Duo diye bir şey var. Kremi var. Onu kullanıyorum. O ikisini birlikte kullanıyorum. Ee, ondan memnun gibiyim şu an. O bitsin. Sonra bunu kullanmaya başlayayım. Bunu kullandıktan sonra beğenirsem size de öneririm zaten. Benim aldıklarım bu kadar. Çok minik bir alışveriş yapmıştım. Benim yarın e, quizim var. Ona çalışacağım akşam. E, şimdilik burada kapatıyorum. Ama akşam tekrar görüşeceğiz. Öyle.